Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ev turu videosu ile karşınızdayım. Daha önce mutfak turu videosu çekmiştim. Bugün ise bütün evini <laughs> videosunu çekmeyi düşünüyorum. Umarım başarabilirim. Yakın zamanda birkaç gün önce full evi temizledim. Perdelerimi yıkadım, camlarımı sildim. Evimi bugün de süpürdüm, sildim, tozumu aldım derken bayağıdır da video yüklemiyordum. Dedim neden çekmeyeyim ev turu videosu? Hem böyle şeyler izlemeyi çok seviyorsunuz. Zaten en çok izlenen videolarımda böyle videolar oluyor. Yani günlük videolarım çok fazla izlenmiyor. Aslında ben de onları çekmeyi çok seviyorum. Öyle bugün işte sizlere ev videosu çekeceğim. O zaman başlayalım. Giriş kapısından böyle girince direkt böyle bir askılık karşılıyor bizi. Böyle minik bir askılık. Burada gördüğünüz gibi kabanlar, montlar asılı. Bunu buradan almayı unutmuşum. Yeni sildim, orada unutmuşum. Kusura bakmayın. Şuradan şöyle sol tarafa kapıdan giriş kısmından sola dönünce böyle oturma odası. Burası lavabo. Burası direkt mutfak. Burası yatak odası. Bir de arkada küçük odamız var. Ben ilk önce buradan başlamak istiyorum. Dediğim gibi burada kapı var. Giriyorum. Böyle burada askılık bizi karşılıyor. Daha sonra sol tarafa dönünce böyle gördüğünüz gibi düğün fotoğraflarımızı böyle Sosyopix'ten çıkarttırdım. Daha doğrusu eşim bana doğum günü hediyesi olarak almıştı. Ben beğenmiştim. Böyle görünüyor. Bu duvar boş olduğu için böyle değerlendirmek istedim. Gelen herkes de çok beğeniyor. Ben de çok beğeniyorum. Daha sonra şöyle bir vazo vardı. İçerisine böyle pampas koydum. Köşeye ekledim ve böyle çok güzel olduğunu düşünüyorum. Güzel bir görüntü oluşuyor. Daha sonra gelecek olursak lavaboyu kısa bir şekilde göstereyim sizlere. Böyle de bir lavabom var arkadaşlar. Böyle görünüyor. Burayı böyle kapatalım. Daha sonra buranın lambasını da kapatıyorum. Daha sonra böyle oturma odasına geçiliyor. Oturma odasının biçimi çok farklı arkadaşlar. Yani çok farklı bir biçimi var. Ev çok eski, kaç senelik ev. O yüzden çok farklı. Sizlere şimdi gösterdikten sonra ayrıntılı bir şekilde söyleyeceğim ne demek istediğimi. Burada böyle iki tane koltuğum var.
Ben Chester modeli tercih ettim. Daha sonra burada ev sahibi yaptırmış bunları. Bu arada biz kiracıyız. Ev sahibi değiliz. Böyle duvar kağıdı yaptırmış. 3 boyutlu. Zaten geldiğimde de bu raflar vardı. Yani TV ünitesine falan gerek yoktu. Zaten kiracı olduğunuz için boşa masraf olmasın dedik. Her şey için öyle düşündük. Böyle gördüğünüz gibi annem bu çiçeği vermişti bana. Böyle buraya geldi, kocaman oldu. Böyle sarktı. Çok güzel görünüyor. Böyle birkaç eşyam var, süs eşyası. Onları böyle koydum. Resmimizi ekledim. Daha sonra böyle televizyon, bulutun yeri mekanı, <laughs> sehpanın üzerinde. Daha sonra böyle vazo vardı. Annemgilin evinde 2 taneydi. Çok beğendiğim için annemden istedim. Birini bana verdi. Üzerine böyle pampas ekledim tekrardan. Bunu da bu dikenler ne diye adı bilmiyorum ama kaynamgilin köyüne gittiğimizde oradan toplamıştım. İçerisine de birkaç tane ondan ekledim. Daha sonra bu duvarda boş olsun istemedim. Böyle bir resim çıkarttırdı Ömer arkadaşlarına. Böyle Ömer ve Rabia yazıyor. Burayı da neredendi tam adını bilmiyorum ama açıklamalar kısmına yazarım. Her gören arkadaşlar bunu el yapımı boya sanıyor. Yani yağlı boya sanıyorlar ama bunu kimse <laughs> yapmadı. Bu fotoğrafı ben bir site var. Oradan seçtim. Ben böyle doğa fotoğraflarını çok seviyorum. Oradan seçtim ve arkadaşları bir yer işletiyorlar. Böyle şeyler, tablolar falan yapıyorlar. Ve bu fotoğrafı istedim. Çok güzel bir şekilde basmışlar. Bu arada arkalık sanırım. İnce arkalık olarak geçiyor. Bunun üzerine baskı uygulamışlar. Çok güzel, çok canlı duruyor. Aşırı beğendim. Ömer ve Rabia yazmışlar altına da. Bunu da böyle astık buraya. Prizin tam üzerine. Burası böyle arkadaşlar. Böyle düz bir perde, tül tercih ettim. Yanına böyle renklerle uyumlu fon tercih ettim. Kadife. Halım da bu şekilde. En uygun halı buydu arkadaşlar gerçekten. Ama ben memnunum. Çok güzel <laughs> göründüğünü düşünüyorum. Yani en uygunu buydu dediğim gibi. Burası böyle görünüyor. Avizem zaten çok şatafatlı bir avize değil. Düz bir avize. Spor bir görüntüye sahip. Böyle gördüğünüz gibi. Daha sonra bu kısma geçiyoruz. İşte bu saçma arkadaşlar. Görüyor musunuz? Buradan böyle duvar geçiyor bak. Bakın.
Burası çok saçma geldi bize. Çünkü yavaş döndüreyim, başını da dönmesin. Burada oturan insanlar buradakiyle birbirlerini görmüyorlar. O yüzden çok fazla kalabalık misafir gelmiyor. Gelmesi de imkansız zaten. Çoğu gelen de yerde oturuyor. Ya da sehpayı çekip burada oturuyoruz. O şekilde oluyor. Her neyse, şimdi buraya masa sandalyemi koydum arkadaşlar. İki tane böyle buraya tablo aldım. Bu şekilde masanın üzerinde astık. Daha sonra yengemin verdiği sedef çiçeği. Bunu çok seviyorum. Bu da annemden çaldığım bambular. Ben anneme hediye olarak almıştım. Ama annemden geri aldım. Böyle burada da kocaman oldu. Büyüdü bunlar. Bu şekilde masamın üzerini de böyle süsledim. Daha sonra bu şekilde makrome ipinden duvar süsü yaptım. Ne kadar güzel oldu bilmiyorum ama yani fena olmadı. İlk yapışımdı bu. İkinci yapışımda daha güzel olacağını düşünüyorum. Şu çok güzel oldu ama yaprakları çok beceremediğimi düşünüyorum. Yani güzel kesemedim. Daha sonra Ömer böyle bir saat yaptırdı yine. Aşağıda ise böyle büyük çiçeklerim var. Bu beyaz açanı kaynanam verdi. Bunu da annemden ben aldım tabii ki de yine. En sevdiğim çiçeği de annemin. Kolay kolay çiçek sevmem ben ama bu en sevdiğim çiçeklerinden biriydi. Dediğim gibi buraya gelince bu da kocaman oldu. Hepsi yerlerini sevdi diyebilirim. Burası da böyle görünüyor. En sevdiğim köşeler, yani bu köşe en sevdiğim köşe diyebilirim. Daha sonra böyle ikili berjerlerim bu tarafta, böyle camın kenarında. Böyle üçlü zigon sehpam var. Aynalı. Buraya da düğün günümde <laughs> alınan çiçeğimi koydum. Benim kendi çiçeğimi. Normalde süs olarak kullanıyordum. Köşede duruyordu, saklıyordum ama dedim ki bunun saklamanın bana bir faydası yok. O yüzden böyle vazoya koyayım daha güzel durur diye düşündüm. Böyle vazoya koydum. Sanki gerçek çiçekmiş gibi bir görüntü vermeye çalıştım. Daha sonra böyle mumlarım vardı. Bu mumlarımı buraya koydum. Burayı da böyle süsledim. Şu tepsiyi de daha önceden almıştım bekarken zaten çeyizime. Mermer diye geçiyor. Mermer tepsi. Bu aynaya gelecek olursak. Bu ayna aslında <laughs> burada asılı değildi. Yani ayna yoktu. Ben boydan ayna çok istiyordum ama fiyatları çok fazla olduğu için vazgeçtim. Daha sonra annemgilin evinde, yani benim aynam vardı balkonda, boş duruyordu, kullanılmıyordu ve çok eskiydi kenarları falan. Ben onu beyaza boyamıştım. Daha sonra yine kullanmadım ve böyle bir şey yaptım. Kenarlarına hasır ipten Zaten önceki videolarımda da gösterdim. Hasır ipi böyle çerçeve yaptım. Yapıştırdım üzerine silikon tabancasıyla ve gördüğünüz gibi çok güzel <laughs> görünüyor. Yani ben çok seviyorum burada fotoğraf çekinmeyi falan. Benim için çok iyi oldu. Çünkü hiçbir yerde böyle beni direkt gösteren bir ayna yoktu. Burası da böyle oldu. Arka falan da çok güzel görünüyor. Öyle. Evet, böyle uzaktan da gösterecek olursam bu şekilde görünüyor oturma odası. Bu arada benim ev 2+1. O yüzden misafir odası alamadık. Sadece oturma odası oldu. Hem spor hem şık yapmaya çalıştım o yüzden oturma odasında. Allah izin verir de kendi evim olursa o zaman almayı düşünüyorum. Allah'ım olmayan herkese ev almayı nasip etsin inşallah diyorum ve devam ediyorum. Buradan böyle devam ediyorum arkadaşlar. Mutfağa geçiyorum. Mutfak zaten turumda biliyorsunuz mutfağımı. Şöyle lambasını bir yakayım hemen kısaca tekrar burayı göstereyim. Mutfak videosundayken bu sarmaşık yoktu. Böyle buraya sarmaşık aldık. Sarmaşığı da böyle ekleyince daha güzel oldu bence. Bu şekilde mutfağı çok fazla ayrıntılı göstermeyeceğim. Zaten mutfak turu videom var. Oraya tıklayıp bakabilirsiniz. Şuraya falan koyarım, şuraya bir yere. Oradan girip bakabilirsiniz. Burayı çok fazla çekmiyorum. Bu arada <laughs> bulaşıklarım var. Yeni kahvaltı yaptım. Çayım da burada gördüğünüz gibi. Buradan böyle çıkıyorum. Buradan devam ediyorum. Burada yatak odam var arkadaşlar. Böyle yatak odasına giriş var. Lambayı yakayım, karanlık yine. Burayı ev sahibi yaptırmış. Böyle gömme dolap yaptırmış arkadaşlar. İyi ki de yaptırmış diyorum. Çünkü her şeyimi koydum. Her şeyimi. Eğer bu dolap olmasaymış hiçbir şekilde sığmazmışım. Çoğu kullanmadığım tencereler, tabaklarım, yemek takımlarım hepsi burada. Misafir odam olmadığı için mecburiyeten, yani konsolum da yok. O yüzden her şeyimi buraya koydum diyebilirim. Ayakkabılarım, kabanlarımın çoğu, daha sonra nevresim takımlarım, kalan kullanamadığım, yerim olmadığı için kullanamadığım tencerelerim, tabaklarım hepsi bunun içerisinde. Yani hepsini aldı çok şükür. O yüzden çok iyi oldu bu dolap bana. Burada böyle gömme dolap var dediğim gibi. Burada ise ayakkabılık var.
Böyle Ömer aldı sonradan bunu. Böyle monte ettiler. Buraya da günlük giydiğim ayakkabıları koyuyoruz. Daha sonra böyle gelecek olursak bu şekilde görünüyor burası da. Bu arada bu takımı da Ömer'in amcası mobilyacı. Ömer'in amcası yaptı. Yani çok severek kullanıyorum fakat bir tık şu PVC'lerin rengi tutmadığı için biraz üzgünüm. Yoksa el işçiliği falan aşırı güzel. Resimdekinin birebir aynısı oldu diyebilirim. Yani aynısını yapmış amcam. Böyle görünüyor dediğim gibi. Şu PVC'lerin rengi de tutsaydı tam olacaktı. <laughs> Burası da böyle arkadaşlar. Buraya Ömer'le benim parfümümü koydum. Burası da böyle görünüyor. Daha sonra burayı çok göstermeyeyim artık. Yeterli diye düşünüyorum. Burası var arkadaşlar. Evi görmeye gelenler sadece burayla buradan ibaret sanıyordu evi. Bir de mutfak var sanıyorlardı. Çünkü bu arka kısmı olduğu için görünmüyordu. Ama böyle küçük bir oda daha var arka tarafta. Evin biçimi dediğim gibi çok farklı. Eski bina olduğu için kaç senelik. Burası banyo. Buraya girmeyeceğim. Normal banyo. Kullanılan malzemelerin, tuvaletteki kullanılan malzemelerin aynısı burada da kullanılmış. Ev sahibi buraya otomatik bir lamba yaptırmış. Çok işime yarıyor. Yani çok iyi oldu bu da. Buradan da böyle dediğim gibi küçük odaya giriyorum. Gardırobu o içeriye koyamadım yatak odasına. Çünkü orada gömme dolap olduğu için çıkmadı. İyi ki de çıkartmamışım. Öyle bir fikrim vardı. İyi ki de çıkmamış. Çünkü her şeyimi aldı diyebilirim. Çok geniş bir dolap. Daha sonra işte dediğim gibi yatak odası dolabımı buraya koydum. Görüyor musun arkadaşlar ya? Çok seviyorum. Gerçekten eğer yatak odam bir bütün içerisinde olsa, yani bir odanın içerisinde olsa takımım çok güzel görünecek. Ama ayrı ayrı durduğu için bütünlük sağlayamadık. Ama bu tek şekilde bile dolabıma bayılıyorum. Yani istediğimin aynısı oldu birebir diyebilirim. Daha sonra askılığımı, ütü masamı, süpürgemi buraya koydum. Ve böyle, evet arkadaşlar, burada da bu şekilde masa ve çekmeceler var. Bu masa benim kendi odamdan getirdiğim masa. Bu çekmeceler de öyle. Normalde getirmezdim. Burası böyle giysi odası yapmaya çalışırdım. Ama Ömer'in bilgisayarı olduğu için illaki bir masa lazımdı. Ben de dedim ki almaya gerek yok. Çünkü hep şu mantıktayız. Ev sahibi değiliz, kiracıyız. Eşyalar taşındıkça deforme oluyor, kötü oluyor. O yüzden alma fikrini tamamen sildik ve bunları getirdim kendi odamdan. Gördüğünüz gibi böyle beyaz, Bir masa. Bu da böyle bir çekmece. Bu benim bütün ıvır zıvırlarımı aldı diyebilirim. Laptopumu, şarj aletlerimi, takılarımı, makyaj malzemelerimi, yani her şeyi aldı. Bu benim için yine çok iyi oldu. Böyle görünüyor burası da Ömer'in bilgisayarı. Buraya böyle şarjlı süpürgemi taktı Ömer. Bu odada böyle görünüyor. Normalde burada peluş halım vardı ama kışın çok soğuk olduğu için ayağımızın soğuğunu kessin diye parkenin soğuğunu buraya böyle bir halı koyduk. Büyük bir halı serdik. Burası da böyle görünüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2+1 ev turum bu şekildeydi. Dediğim gibi ev sahibi olmadığımız için çoğu şeyi almadık. Yani almaktan vazgeçtik. Nedeni de zaten ev sahibi olmayanlar, kiracı olanlar bilir. Dediğim gibi çok fazla taşınma olayları olabilir. Hiç belli olmaz. Şu anlık oturduğum yerden çok memnunum. Çarşıya yakınım, sanayi ortamına yakınım. Bulunduğum semtte çarşı gibi her çıktığım yerde bir mağaza var. Her yerde market var diyebilirim. O yönden çok şanslıyım. Ömer'in iş yeri de buraya çok yakın. Yürüyerek gidiyor. Yürüme mesafesinde 10-15 dakika. O yönden de avantajlıyız. Yani böyle <clears throat> ben oturduğum yeri, evimi çok seviyorum. Allah'ım olmayanlara nasip etsin inşallah. Azla yetinmek lazım. Her zaman şükretmek lazım diyorum ben. Yani çok şükür kafamı sokacak bir evim var. Önemli olan evin içindeki huzur, mutluluk diyorum. Öyle yani. Bu kadar videom. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Yakında tekrardan farklı video ile görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.